Oğlum çekiyorum kendimi şu anda ya. Sen bu işleri bana soracaksın.
Yok yazmıyor abi, yazmıyor işte.
Şu an kesin düşünüyordur var ya niye yazmıyor diye.
Ya dün gözlerinin içine baka baka neler söyledi halbuki. Uf, bıktım bu erkeklerden, bıktım ya.
Bilerek bu arada gözlüğümü de unuttum.
Bir de gözlüğünü bıraktı bende. Evde gözlüğü gördükçe aklıma o geliyor.
Mecbur yazacak bana ya.
Neyse ya, yazayım da gelip alsın gözlüğünü, sonra da bir daha onunla görüşmeyeceğim gerçekten.
Zeynep mi ya?
Ne mi ya?
Oğlum kızla karşılaştım. Dur arayacağım seni dur. Güzellik bu kadar heyecanlanma beni gördüğüne ya.
Şaka mısın sen ya?
Ya yardım edeyim.
İstemez, ben kendim kalkarım.
Gel bir doktora falan götüreyim seni ya.
Ay ben kendim giderim, sağ ol. Bu arada gözlüğün de bende kaldı. Bir ara onu vereyim yarın sana, tamam mı?
Okey.
Okey ya.
Okey ya ne bileyim.
Okeyse okey. Bye bye.
İyi görüşürüz baba.